Bugün bir bonus video ile karşınızdayız. Konuklarımız var yine. Yani Sayın Ömer Özkoca'nın haricinde sevgili Hürdağan ve sevgili Deniz de yine bizlerle birlikte. Normal akışımızın dışında değişik bir şey yapalım dedik. Film yarışmalarını konuşalım dedik. Yaşasın. <laughs>
Çok güzel bir konu.
Şimdi gördüğünüz gibi böyle iğrenç bir masa hazırladık. Konu çünkü yarışmalar ve ödüller olduğu için ben de arsız bir şekilde aldığım ödülleri koydum önüme. Nasıl? Aslında kısa film yarışmaları birazcık daha bize daha yakın. Yapacağımız işlerle alakalı olarak. O yüzden daha çok onlar üstüne konuşabiliriz. Aramızda bir genç, daha yeni açan bir çiçek tadında bir... Hatta sen öğrenciydin değil mi hala? Daha bitmemişti.
Uzatmalı olarak öğrenciyim. Evet, bitiremedim. <laughs>
İşte tamam, şimdi o kısmı değil ama hani son sınıf mı idi?
Son sınıf.
Şimdi tabii gençken ya da daha bu işin başındayken, genç demeyelim düzeltiyorum. Bu işlerin başındayken bu festivallere, yarışmalara katılmak daha böyle bir motivasyonu yüksek bir hareket oluyor. Çünkü yeni bir film çekmişsin, hatta ilk defa çekiyorsun, belki ilk filmlerin falan filan. Onları böyle göndermek istiyorsun bir yerlere. Yani hem insanlar görsün istiyorsun, hem de hani diyorsun belki bir ödül alırım falan filan.
Ödül almak nasıl bir duygu hocam?
Ödül almak nasıl bir duygu? Güzel bir soru oldu. Neden güzel bir soru oldu? Ödül almak tabii ki iyi bir duygu. Ben bunu her zaman hep söylüyorum. Önce öğrencilere de söyledim. Her zaman konular açıldığı zaman da söylüyorum. Yani ödül almak çok bir şey anlam ifade etmiyor.
Yani işe yarıyor mu o anlamda?
O anlamda hiç işe yaramıyor. Şimdi tabii uzun metrajda, ticari filmlerde alınan ödüller pazarlamaya bir katkısı oluyor elbette ki. Yani şimdi eğer bir uzun metraj, bir ticari filmden bahsediyorsak ve orada bir ödül aldıysak, işte bir sinema filminden, tabii ki o filmin işte pazarlamasında, işte dijital kanallara satışında, televizyon satışında falan bir etkisi oluyor. Biraz fiyatını yükseltiyor yani. Ya da satılabilirliğini arttırıyor. Ama hani amatör sinema filmleri diyelim ve kısa filmler için bizim kariyerimize, benim kariyerime bir etkisi olmadı. Yani birkaç tanesi de kayıp bu arada, yani öyle de bir sıkıntımız var ama işte yani şurada 13 tane var galiba. Bir işe yaramıyor o açıdan. Fakat burada evet, bu önemli olan şey motivasyon.
Motivasyon belki.
Benim gıcık olduğum bir şey var yani. Aslında bence bu yarışmalar zararlı da oluyor. Neden zararlı oluyor? Çünkü aslında senin ödül almaman gereken bir filme ödül verildiği zaman sen zannediyorsun ki ben iyi bir şey yaptım ve ben bu yolda devam edeyim diyorsun. Ve iyi olmayan bir şeye ödül veriliyor. Çünkü ödülü verenler de çok iyi değiller yani <laughs> açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, geçenlerde Kuru Otlar Üzerinde filmini seyrettim. Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Neydi adı kızın ya?
Merve Dizdar.
Yani şimdi aynen film 3,5 saat. Kadının filmde gözüktüğü süre maksimum yarım saat. Mesela o ödül üzerinden konuşup mesela diğer sizin de aklınızdaki soruları yanıtlamak isterim. Mesela neden o ödülü alıyor? Ben size söyleyeyim. Çünkü oynadığı oyunculuğa o ödülü vermiyorlar. Oynadığı role o ödülü veriyorlar. Ve oynadığı rol de silahlı kuvvetlerle PKK arasındaki bir çatışmada yanlış anlamadıysam işte bacağını kaybetmesi, işte ötekilerden olması. Ondan sonra işte böyle bir diyalog vardı. İşte diyor böyle havada uçtum diyor, bacağım işte orada kaldı falan filan gibi bir şey diyor. Ondan sonra diyor karşıdaki adam ki işte ambulans falan gelmedi mi diyor. Yok ne ambulansı, askerler komutan geldi diyor. Süpürün bunları kenara dedi diyor. Ben o an film seyrederken dedim ki aa dedim bu ödülü al, bu laftan aldı bu ödülü.
Yani siyasi genelde bu tip ödüller.
Abi siyasi bile değil. Yani zaten mesela Cannes düzeyinde öyle düşünebilirsin. Ya adam orada işte tribünlere oynamış yani. Ve şeyi almış, ödülü almış ama benim demek istediğim şey şu. Film jürisi dediğin topluluk hala demek ki hala yani ben de jüri üyeliği yaptım. Ben işte Altın Koza'da şurada burada. O zamandan bu zaman hiçbir şey değişmemiş. Yani bizim dandik jüride de aynı problem vardı. Şimdi jürilerde de aynı problem var. Yani oradaki kadın ya adam diyeyim kadından daha iyi oynuyor. Zaten teknik olaraktan da daha iyi oynuyor. Çünkü filmin başından sonuna kadar oynuyor adam. Yani ve ya öyle bir şey ki sen en iyi yönetmeni vermiyorsun. En iyi senaryoyu vermiyorsun. En iyi kadın oyuncuyu veriyorsun. Çünkü o PKK ve işte silahlı kuvvetler, Türk ordusu falan filan işte sakat kalmış kadın işte topallıyor, var olmaya çalışıyor. Ve bütün şey sistem tamam yani. Hani ödül almak üzerine zaten tasarlanmış gibi bir şey. Yani bu hoş değil. Şimdi bak ben Altın Koza'da jüri üyesiyim.
Bu jüri
Filmleri seyrettik. Ondan sonra arkadaşlardan biri dedi ki, yani üyelerden, jüriden birisi dedi ki, hocalarım dedi herhalde dedi işte bu filme vereceğiz dedi. Filmde işte yanlış hatırlamıyorsam böyle işte kadına şiddet, işte kadın dayak yiyor, işte böyle bir işte hayat mücadelesinde. Dedim niye filme veriyorlar? Film çok kötü. Ama hocam dedi konusu yani çok önemli bir toplumsal konuya dedi değinmiş dedi. Abi dedim yani çok pardon da biz filme mi ödül vereceğiz, konuya mı ödül vereceğiz? Yani bu film konuları yarışması mı yoksa film yarışması mı? Ya o kafa hala demek ki Cannes'da aynı şekilde devam ediyor. O yüzden çok ödülleri ciddiye almamak lazım diyorum. Çünkü ödüllerin genelde birçoğu, bunlar da onlardan birdir yani. Başka şeylerle veriliyor. Düşüncelerle veriliyor yani.
neye göre verilmeli peki?
Abi elbette ki sinema estetiğine göre verilmeli. Ama mesela şöyle saçma şeyler de oluyor. Ben seneler sonra işte sıradan bir evliliğin 5 gününün sıradan anları. Burada ona ödül herhalde var mı? Var mı?
Galiba. Neyse. İşte yolladım ben de bütün şeylere yolluyorum yani yarışmalara işte. Zaten öğrenciyiz bilmem ne falan. Seneler sonra o yarışmada jüri olan bir abimizden tanışma şansım oldu. Ya dedi Ahmet dedi hatırladı falan işte neyse konuşuyoruz. Ya dedi o filme dedi biz aslında ödül verecektik dedi. Fakat sonlarına doğru bir yerde adam geğiriyor. Bayağı bir diye geğiriyor. Diyor bütün dedi jüri şeyinin dedi içi kalktı dedi. O yüzden dedi bıraktık o filmi.
Çok güzel.
O geğirmiyormuş demek.
Hayran oldum şimdi ona.
Yani hani kriterlerin nasıl nerelerde döndüğünü anlatmak için şey yaptım. Hani o yüzden işte hani pehlema var ya işte yendim diye sevinme, alta düştüm diye bilmem ne falan var. Aynı o hesap yani. Bence hatta Oscar da öyle. Yani büyük bir ticari sistemin bu da bir parçası. Yani ne senin iyi bir yönetmen olduğunu gösterir, ne kötü bir yönetmen olduğunu gösterir. Ama işte mesela burada dediğim gibi mesela işte zararlı hale gelebilir. Yani bugün mesela işte adam geliyor diyor abi ben işte diyor, bu filmi ödül aldım. Demek ki diyor ben iyi bir şey yaptım diyor. Halbuki kötü.
Ne yapacağız? Ödül almayalım mı? Yani yarışmalara girmeyelim mi? Katılmayalım mı? Bir şekilde de bu sektöre dahil olmak adına da iyi bir şey değil mi? Yani
Ciddiye alma diyorum ben sadece. Sen tabii ki hepsine katıl yani. Katılmamakta bir şey yok yani. Buna isyan edilecek bir durum değil yani bu. Çok ciddiye alınacak bir şey değil.
Hocam ben böyle bahsettiğiniz örneğe dair bir yarışmaya katıldım. Yarışmanın adını vereyim mi bilemedim.
Ver ver bir şey olmaz.
TRT'nin Geleceğin İletişimcileri yarışmasına katılmıştım pandemi döneminde. O zaman pek teknik açıdan bir bilgim yoktu açıkçası. Şimdi filme geri dönüp baktığımda da çok ciddi teknik sorunlar görüyorum. Bir kamerayla çektim. Hatta yarışmaya filmi yollamadan bir saat önce dublajını telefonla kaydedip filmin üstüne koyup öyle yolladım. Fakat konusu sevimli diye <laughs> dördüncü oldu film.
Evet. İşte sinemanın kanayan yarası görüyor musun?
ama sevimlilik de iyi bir şey ya.
Abi şimdi mesela ben de geri dönüp baktığım zaman işte yani işte bu kadar ödül var. Filmler yani bugünkü şeyime göre, aklıma göre tabii bana çok kötü geliyor. Yani eski püskü ve teknik açıdan şey. Ama işte onun içerisinde yani hepsinin yani ben mesela bunların aldığım ödüllerin yani çoğunda mesela şey düşünmüyorum. Ya bu film çok dandikti yani ödül alınmayacak gibi değildi falan filan gibi düşüncem yok. Tabii ki iyi değil. Bu arada yani hiçbir filmde çok fazla iyi değil. Yani işte ne bileyim yani kuru otlar üzerinde dedik ya. O da çok iyi değil. Yani birilerine göre iyi, birilerine göre değil. Sonuçta bir subjektif bir şey. Bir sanat eseri yani. Hani burada
Yani neticede bir matematik değil ki bu.
değil ve orada işte adamların ruh hallerine göre bile değişiyormuş. Bak adam geğiriyorsun, adam canı çıkıyor, midesi kalkmış yani. O yüzden ödül vermedik diyor. Aslında diyor senin film iyiydi diyor. Diğerleri o kadar iyi değildi diyor ama geğirme sahnesinden dolayı vermedik diyor.
Söyleseydiniz atardık hocam.
<laughs>
Yani.
Bu dünya genelinde galiba bu konuya ödül verme var. Çünkü mesela benim beğendiğim filmlerin çoğunluğu, kısa filmlerin çoğunluğu konusu güzel. Çekimleri mesela herkesin çok fazla bildiği YouTube'da mesela bir kısa film var. Ve yaşlı adamla bir adam yan yana oturuyorlar ve adam devamlı bunun adı ne diyor, bu kuşun adı ne diyor. O da serçe diyor. Bir daha soruyor, serçe diyor. Sonra en sonunda bağırıyor babasına genç adam. Serçe dedim ya daha kaç kere söyleyeceğim diyor. Bekle deyip gidiyor adam. İçeriden bir defter getiriyor ve sonunda diyor ki oku bakalım şurayı diyor. Okuduğunda da işte çocuğum 5 yaşında ya da 7 yaşındaydı ve bana yaklaşık 21 kere aynı kuşun adını sordu. Ve hiç sıkılmadan ona serçe dedim diyor. Burada duygusala bağlıyoruz ve bitti. Ama baktığımız zaman 3 ya da 4 plan vardı bu şeyde.
Evet. Hmm.
Bir grafik animasyonla serçe yapılmış. Ve ödüllü bir film. Ve çok tutulan, çok yayılan bir şey oldu. Ama mesela bazı filmler de var. Benim en büyük sorunum o. Ben kısa film seyredemiyorum çünkü anlamıyorum. Bitiyor. Ve sonucunda ne anlatmak istediğini anlamıyorum ama ödüllü oluyor.
O senin belki hayvanlığın. Ondan da olabilir yani.
<laughs> Benim de en çok sevdiğim Tut diye bir kısa film var.
Ya
Hiç söz yok. Ben de genelde kısa filmlerde aslında söz de kullanılmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Enteresan.
Abi işte yani kısa film tabii simgesel bir dile daha çok önem veriyor. Belki senin anlamıyor olman da o yüzden olabilir. Hani tabii o filmler de kötü olabilir bu arada. Yani zaten bütün filmler anlaşılmak zorunda bana sorarsan eğer. Yani zor anlayabilirsin, kolay anlayabilirsin ama anlamak zorundasın. Filmlerin de özellikle kısa filmlerde tabii böyle simgeler havalarda uçuştuğu için fıldır fıldır çok fazla hani anlaşılacağım ben diyerek yapan kişiler kendini çok kasmıyor da olabilir.
şeyi hatırlıyor musun abi? Barış Çorak vardı asistan.
Evet. Tabii ki.
Ha, şu an yönetmen oldu.
E olma normaldir.
Güzel reklam yönetmeni. O benim asistanımken bir film çekmişti ve Amerika'da falan bayağı ödüller aldı. Bayağı para ödülleri, kamera ödülleri falan kazandı birkaç tane.
Evet.
Ve şey dedim, oğlum dedim filmini göstersene bir seyredeyim yani ne yaptın, ne güzel. Abi sen seyretme dedi. Ben dedim niye, bende ne var dedim. Anlamazsın dedi.
Hmm. Kavga da söylenmez.
Evet ben de öyle hissettim. Sonra bir şekilde filmini buldum, seyrettim. Sonuç gerçekten anlamadım.
<laughs> Anlamadım ben.
<laughs> Yok ama.
Benim tek hatırladığım şey bir poşet uçuyordu havada. Ve birkaç kişi arazide uyanıp duruyordu.
Hmm.
Sonra görüntü yönetmeni aynı şirketten arkadaşımız vardı. Onu aradım. Dedim ki oğlum bu filmde ne anlatmak istiyor? Abi o poşet Araf dedi. Peki dedim, kapattım.
Hmm.
Ve öyle olmasına rağmen hala anlamıyorum. Ve bu anlaşılmış. Demek ki bende bir eksiklik var. Ya D vitamini.
Ya tabii olabilir yani vitamin eksikliği olur başka şey yani sen anlamamış da olabilirsin. Yani dediğin gibi zaten bu kısa filmlerin Çoğunda var o problem yani. Çünkü kısa bir sürede çok simgesel bir şey anlatmak zorundasın ama ondan ilgili bir video çekeceğiz gösterge bilim üzerine. Yani sen poşete o araf dediğin zaman poşet araf olmuyor. Yani poşetin araf olduğunu anlatmak için, yani onu bir gösterge olaraktan eğer kullanmak istiyorsan onun kodlarını da filmin içine bir zahmet yerleştirivermen lazım ki yani biz ölümlüler ne olduğunu anlayabilelim. Şimdi bir de şöyle, şimdi bak siz tabii tecrübesizsiniz daha bu ölüm ölüm meselesinde. Şimdi şöyle bir olay vardır. Eğer film yeterince anlaşılmaz olursa hiç kimse de yani genelde insan açık ya ben bu filmi anlamadım demez ve sanki bir şeymiş gibi böyle bir o bir şeydir böyle böyle bakışlarla şey yaparsın, anlaşırsın falan olur yani. Aslında hiç kimse anlamamıştır yani ama yani o bir dümendir yani. Arkadaş ben bakınca bir şey yapmak istiyorum yani.
Anlamak istiyorum.
Anlamak istiyorum. Ya da şöyle de bir şey olabilir. Yani bir haz almayı da bu anlamanın bir parçası gibi yapıyoruz. Abi benim hoşuma gidiyor. Yani bakıyorum mesela poşet çok güzel uçuyor. Hoşuma gitti görüntüleri falan diyelim ki mesela. Hani hadi belki anlamasam da olur. Hani hoşuma gitti terazisi ve anladım terazisi biraz böyle böyle. Olabilir yani o da bir şeydir yani. Ama hani hem film boktan hem ne olduğunu ortada döndüğünü anlamıyorsun. Tabii o bir film değil zaten. O yüzden çekip çıkıyoruz bunları anlatıyoruz. Yani hani anlaşılan bir şey olsun falan diye.
Hocam bir de ne anladığımız da önemli değil mi? Bir örnek olarak biz okulda bir filmi işledik. Yönetmen burada buradan esinlenmiş, bunu anlatmak istemiş falan diye üzerine bayağı bir konuştuk bir ders boyunca. Ben sonra yönetmenle denk geldim ve sordum.
Haberi yok hiçbir şeyden.
Onlardan mı esinlenmişim falan oldu. <laughs> Allah Allah falan dedi.
Onun açıklaması şu. Şimdi iki türlü simgesel dil kurarsın film çekerken. Birincisi işte bahsettiğim gibi belki dersin ki işte bir takım kodlar yaratırsın. İşte göstergeleri oluşturursun. İşte gösterenler, gösterilenler falan sistemi hakikaten böyle bir matematik formülü gibi kurarsın. Bir de sadece içinden bir şey geliyordur. O içinden geldiği şeylere göre bir takım simgeler yerleştirirsin. Buna da yönetmenin bilinçaltından gelen simgeler diyoruz. Yani adam bir şeyleri yapıyor ama gerçekten neden yaptığını bilmiyor. Fakat o içinden gelen bir şeylerle alakalı oluyor. Adam mesela öyle hissediyor o anda. Ve bir sinema yorumcusu, teorisyeni diyelim. Bunu belki adamın önceki filmlerine de bakabilir. Belki o filmin bütünü içerisinde bir incelemeye girip onu çıkartabilir de. O yüzden bu mesela evet bir espri konusu oluyor bazen. Hani yönetmenin haberi olmadan bir şeyler yapmış olması ama bu olabiliyor. Yani olabilen bir şey bu.
Tabii burada bu filmin bazı bölümleri için geçer. Yani filmin tamamını ya benim içimden böyle bir poşeti havalarda uçurtturmak geldi ve bunun böyle bir arafı simgeliyor gibi geliyor bana falan. O yemez yani. Yani o şekilde olmuyor. Mutlaka sen böyle bir takım tohumlar ekeceksin ki onlar büyüyüp seyirciyi yakalasın gibi.
Aslında kısa film yarışması bir şekilde iyi isim yapmış bir yarışmaya girerse iyi sonuçlar getirme olasılığı da olabilecek gibi gözüküyor artık.
Yani sektörde yer bulması açısından değerli olur.
Evet, çünkü mesela benim şu an yaşadığım en büyük sıkıntı, dizi film çekmek istesem sen daha önce ne çektin?
Hı?
Vermediniz ki. Nasıl kendimi ispatlayabilirim?
Yani şimdiki kısa film yarışmaları eğer böyle bir şey vesile olursa tabii çok iyi. Bana da yardım edenler oldu. Yani bazı kısa filmlerde işte bu 35 milimetre olan Bir Kent Durumunda mesela işte Ezel Akay destek vermişti. Atıyorum. Ondan sonra hangi filmde olduğunu şimdi çıkaramayacağım. Bir sürü de film olduğu için mesela rahmetli Oğuzhan Tercan da destek olmuştu falan. Ama mesela orada böyle bir sistemsel bir şey değildi yani. Hani o filmler ödül aldı ama benim daha sonra onun insanlarla çalışma şansı mesela olmadı yani. Zaten ben yarışmalara katılmayı demiyorum yani. Hani tabii ki hepsine katılmak lazım. Diğer dediğin dizimizi işine geldiği zaman o zaten şimdi mesela başka bir problem. O yarışmaların dışında bir şey. Evet yani bir şekilde o zaten bu sektörün sıkıntısı. Ve Türkiye değil global anlamda bir sıkıntısı. Yani sen dizi film çekmek istiyorsun ve çekebileceğin de ortada. Bir şekilde bir nedenden ötürü hiçbir zaman o işi alamadığın için hiçbir zaman alamıyorsun. Mesela o noktada mesela ben de dizi film çekmek bir aralar istediğim zaman mesela çok dizi filme benzeyen bir kısa film çektim. Ne yaptıysam senin için yaptım. Bayağı polisiye böyle bir dizi gibiydi yani. Hani işte bayağı oyunculuk şeylerinin öne çıktığı falan filan. Kısa film gibi değildi yani. Fakat o da bir işe yaramadı. Yani tabii ki bu benimle de alakalı olabilir ama bir şeyi çektiğin zaman o çektiğin şeyi referans olaraktan göstermek galiba işin %10'u %20'si. Yine iş network'e geliyor. Ama kendin hakikaten bir internet dizisi tasarlayıp onu bir internete koyup YouTube'a şuraya buraya ve dikkat çekebildiğin anda önüne bazı yollar açılabiliyor. Mesela bu eskiden yani benim eski zamanımda böyle bir şey yoktu.
Evet.
Hani sen bugün eğer o içindeki o enerjiyi ya da maddi imkanları işte eşi dostu <laughs> teyzeyi bir araya getirip o istikrarı gösterebilirsen ve en önemlisi iyi bir şey yapabilirsen o zaman belki oradan seni zaten çekip çıkarıyorlar. Senin bir yere başvurmana da gerek kalmıyor mesela. Ha, orada da başka bir sorun oluyor. <laughs> Ondan bahsedeyim. Abi sen sürekli para kazanmak zorundasın. Ve nereden para kazanıyorsan o işe kayıyorsun. Sen beni bir 3 sene 2 sene rahat bırak. Kiramı miramı öde. Yani ondan sonra ben yapayım, internete koyayım gerçekten güzel bir şey. Bir de öyle bir ibnelik var yani bu işin içerisinde. Nasıl olacak?
Hocam peki diyelim ki hiçbir getirisi olmadı kısa filmlerin, ödül de kazandık. Ödülleri satsak para kazanabilir miyiz?
<laughs> Güzel.
Vallahi bilmiyorum, bakayım. Elmas değil. <laughs> Tabii ki hiçbir şey olmaz. Yani bunların hepsi tahta cam parçası. Yani sana ödül diye külçe, gümüş, altın falan vermiyorlar yani. Ama bazı ödüller paralı tabii. Yani mesela ben bir tanesinin hepsinin böyle şimdi ıstakozu var da galiba bir bilgisayar almıştım bir tanesiyle mesela. Yani hani son festivalleri çok yarışmaları takip etmiyorum ama para ödülü olanlar da zaten para almış oluyorsun. Ya da sana bir işte kamera memara falan bir şeyler veriyorlar yani. Ama tabii ki bunların satılacak hali yok canım. Nereye satacaksın?
Ya bir de şöyle bir şey seslenebilir miyiz abi? Bazı kısa film yarışmaları görüyorum.
Yetkililere mi sesleneceğiz?
Evet, yetkililere seslenelim. Çünkü yani şu an bir düzgün bir kamera seti kiralamak nereden baksak 5000 lira. Hadi öğrencilere %50 indirim yapıldı diyelim, 2500 lira.
Hı hı.
Ödül yazıyor 10.000 lira. Çoğunda zaten ödül yok. Hani ödül olmaması birazcık daha iyi hatta. Hani bu sefer diyorsun ki ben isme gidiyorum. Mesela İFSAK önünde duruyor senin, hani yıllardır bilinen bir yer ve kendini kanıtlamış bir yer.
Evet.
Ama bazı isim olmayan yerler var ki yani hani kamera kira ücretini, yemek paranı falan karşılayamayan bir ödül koyuyor.
Tabii canım. Mesela benim bir tane var. Burada yok. Herhalde kaybolmuş ya. Şeyi unutmuyorum.
Hakkıdır o zaman.
Bilis. Bir adı yok artık zaten de.
Hı.
Gömlek şey var ya.
Kendi gömleklerini çektirmek için.
Gömlek bile vermediler ya. PR faaliyeti. Ama işte mesela düzgün yapılsa, işte mesela yarışma düzenledi. Sen mesela sinemadaki işte yapımcıları mapımcıları davet et. Yani davet etsen tabii gelmez de onları oraya getirtsen mesela en büyük ödül o. Böyle bir şey, bir yarışma festival yaptın. O insanlarla işte ödül alanlar ya da almayanlar neyse onları o insanlarla tanıştırtabilsen oluyor son zamanlarda. Antalya'da Antalya falan var öyle gayretler. Pitching mitching falan diyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama dünya üzerinde bir sürü yarışma var. Ve artık hani çoğuna internet üzerinden başvurulduğu için hani eskiden biz işte kasete, CD'ye, MD'ye, hatta yani CD'den önce de kasete çekip onları yurt dışına postaya verip eşek yükü kadar posta parası veriyorduk yani. Hani yarışma ücretinin dışına. Şimdi upload yani. Hani o yüzden mümkün olunca çok fazla katılmakta fayda var. Nereden ne çıkacağı belli olmaz. En iyisinden bak böyle diziyorsun. Nasıl hava? 1500 yani. Katıl ama fazla bir şey bekleme modunda olmak lazım. Bir de işte hani aslında bana sorarsan bence bütün enerji işte bu videoların dediğim gibi yine çekmemizin sebebi internete de koymak üzere bir şey çekmek olmalı. Bu bir kısa film de olabilir, uzun film de olabilir. Yani 90 dakika minimumluk normal bir sanki bir sinema filmi gibi de olabilir. Dizi de olabilir. Yani şimdi mesela senin gece seansı. Onu sadece ben internete koyacağım diye daha yavaş yavaş daha böyle kafayı toplayaraktan işte aman ben bunu işte o şeyi kiraladım, kamerayı, ışığı kiraladım 3 gün 5 gün falan diye yapacağına ki önceden planlasan belki ona da sığardı iyi neyse de ama işte cep telefonuyla çekiyorsun. İşte buradaki gibi 2-3 tane basit ışığın var mesela. Onu yayıyorsun. Bir yandan da çalışıyorsun çünkü haliyle ve yayıyorsun mesela 5-6 aya. Ama sonunda taşaklı bir şey yapıyorsun yani ve mesela bunu YouTube'a koyuyorsun. Şimdi mesela sen o filmi Cep telefonuyla çekseydi daha pratik işte değil böyle, sen kamera falan kiralamış mıydın?
Evet.
Ha, işte mesela ne bileyim yani öyle bir bütçe baskısı olmasaydı, işte kamera kiraladım işte 10 gün, 10 günde bitirmem lazım. Ama onu daha basit teknik imkanlara indirgeyebilseydin ve bu sana daha rahat bir çalışma ortamı sağlasaydı belki film daha iyi olabilirdi. Yani anlatmak istediğim şu, yani her zaman iyi teknik imkanlar bizi iyi filme götürmüyor. Bazen de yani o bütçe baskısını üzerimizden atmak belki daha iyi oluyor.
Hocam peki biz telefonla çektiğimiz bir filmle yarışmalara katılabilir miyiz?
Yani %1500 katılabilirsin. Öyle şeylerle çekip filmleri yarışmalara katılmak lazım. Yani yoksa işte Hülya Hanım hesap yaptı, işte günlüğü şu kadar, bilmem nesi bu kadar, şu kadar para gidiyor ama işte yarışmanın ödülü onun belki 5'te biri. Zaten senin tabii çekim masrafını çıkarsın diye verilmiyor ödüller. Yani o hesaplanmıyor. Bugün sinema destekleri bile işte tabii ki filmin bütçesinin 5'te biri, 4'te biri falan olabiliyor yani. O yüzden tabii ki o bir kriter değil ama bence yeni başlayanlar için bu işlere her zaman bence cep telefonu süper bir şey. Tek ihtiyacı olan şey iyi bir video çeken bir cep telefonu ve laptop bile olur. Kurulmuş bir montaj programı. Bilgisayarı geçtim, telefonda bile yapabilirsin yani onun montajını artık. Yani mümkün olduğunca bence çok iş üretip festivallere ve yarışmalara katılmak yine iyi yani. Ama ödül aldım diye çok fazla sevinip ve ödül aldım ben süper bir yönetmenim ve yaptığım iş çok iyi gibi bir havaya girmeyip alamadığın zaman da bu da bir dünyanın sonu değil, dahası hiçbir şey ifade etmiyor diye düşünmek lazım.
O zaman abone.
Neyse.
Abone olmayı unutmayın.
Abone yani neyse, evet yine birisi dedi yani şu abone olma meselesini de kurtardı beni.
Beğen, bir de beğen tuşuna da bassın.
Zile de basın.
Zile de basın.
Zile
Zil, bir dakika, zil ne ya?
Hatırlatma. Sen yeni bölüm girdiğin zaman o herkese bildirim olarak gidiyor.
Hı hı. Şimdi ilk defa duyuyorum bunu.
Bu iyiymiş işte.
Evet, zile basın.
Zile basın.
Bak bunu diyelim, bu komik geldi bana.
Çok iyi, bana da zile basın.
Zile bas. Sen de bilmiyorsun. Zile bas demedim bana.
Belki evde ya.
Oraya bir efekt koyarsın artık.
Neyse.
Ama evde yokuz.
<laughs> Bitirin artık, kapatın. <laughs>
Evet, neyse. Bu bir bonus videoydu. Yani sinema filmi çekmek üzerine olan videolarımız devam edecek. Bu bir festival yarışma videosuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir.